Evet, Balıkesir'de tanınmış avukat Sedat Marmaralı'nın bir oğlu iş yerinde bıçaklı bir kişi tarafından rehin alındığı öne sürülüyor. Polisler burada.
Mahkeme şarjı bitiyor herhalde benim.
İçerse neler? Niye bu kadar flash bak?
Balıkesir şehrimizde Ziraat Bankası arkasında avukat Sedat Marmaralı, Emre Marmaralı hukuk bürosunda
Abi söyle isterse olayı
rehin alınma olayı var.
Mevzu ne ya?
Kim rehin alındı? Bu merak konusu.
Olay anlatsın.
Ömer.
Görgü tanığı.
Siz bu ofiste miydiniz?
Yok, biz yoldan geçiyorduk.
Ha, ne oldu? Balkona mı çıktı?
Ee, ilk özel harekat polisleri e, aceleyle geldiler, yanaştılar buraya.
Ha.
Olay nedir diye merak ettik, burada bekledik biraz. İşte aldığımız bilgilere göre akıl hastası olan bir şahıs e, bir rehine almış burada. Birini rehine almış. Tutturmuş, ben başbakanla görüşmek istiyorum diye. Tabii bizim duyduğumuz bu. Şimdi müdürler falan yukarı.
Nasıl oldu olay? Siz geçiyordunuz.
Vallahi biz geçiyorduk işte, duyduk.
Evet.
Rehin alınmış, burada polisler falan toplanmış.
Evet.
Ee, özel harekat baktık, operasyona hazırlanıyor. Herhalde dedik bir terör olayı var. Adamın birisi rehin almış birisini.
Bir avukatı.
Kimi rehin aldığını bilmiyorum.
Evet.
Hukuk bürosunda oluyor olay ama kimi rehin aldığını bilmiyorum. Emniyet müdürleri şu anda yukarıda o rehin alan kişiyi ikna etmeye çalışıyorlar. Alınma sebebini bilmiyorum. Tutturmuş, ben başbakanla görüşmek istiyorum diye.
Başbakanla görüşmek için bir avukatı rehin aldılar.
Evet, akıl hastasıymış zaten.
Evet.
Bizim duyduklarımız bunlar.
Teşekkür ediyorum.
Ömer'e mi rehin almışlar ya?
Ha?
Ömer'e mi rehin almışlar?
Ömer, ya Ömer ya ben Emre. Bence Emre.
Alo.